Arkadaşlar, Bangkok Havaalanı'ndayım. Şu anda e, Airport Rail Link denen şehrin içine giden tren sistemini kullanacağım. Bu tren sisteminin e, belli durakları var. Şehrin birçok noktasına gidiyor. E, gitmediği noktalarda da yine aktarma yap- yaparak farklı metroya, e, diğer raylı sisteme geçişinizi sağlayabiliyorsunuz. Bangkok e, Havaalanı'nda gördüğünüz gibi şu anda dört numaralı kapının oradayım. E, pasaport kontrolünden geçtikten sonra buraya geliyorsunuz. Burada e, aşağı doğru inen yürüyen merdivenler var. Bu şekilde göstereyim. Burada da tabelayı zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. B katına iniyorsunuz. Daha sonra da orada para bozdurma işlemlerini de uygun kurla yapabilirsiniz. Oradan biletinizi alıyorsunuz ve direkt havaalanı içerisinden raylı sisteme geçişinizi yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi Bangkok Havaalanı'nda Airport Link trenine binmek için bu cihazlardan biletinizi alıyorsunuz. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, İngilizceyi seçtim. Hemen baştan gösteriyorum. Burada duraklar çıkıyor. Ben Pattaya'ya gideceğim. Siz istediğiniz durağı seçebilirsiniz. Ona göre fiyat belirlenecek. Pattaya'yı seçtim. Pattaya'yı seçtim. Görüyorsunuz kırk beş baht bir kişi. Şu anda parayı şu altta gördüğünüz bölüme yerleştirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde jetonumu aldım. Şimdi biniş yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde jetonu şimdi buradan okutacağız. Kapı açılacak ve zaten tek bir yol var. Şu sağ tarafta gördüğünüz. Onu takip ettiğinizde direkt trene biniyorsunuz. Farklı hatlar yok. Zaten tek bir hat üstünde gidiyor. All Station yazdığında görebilirsiniz. Buradan bindikten sonra istediğiniz durakta iniyorsunuz. İsterseniz şehrin istediğiniz yerine ya da aktarma noktasında tercih edebilirsiniz. Makasan gibi duraklarda da aktarma noktaları var. Oradan metroya farklı e, raylı sistemlere aktarmanızı sağlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi en alt kata geldim. Burada durak isimlerini görebiliyorsunuz. Zaten tek bir tren var. Şu anda da geldi. İçerideki herkes inecek. Güvenlik tekrar içeri binecek. Bir kontrol yapacak. Daha sonra çıkacak ve ondan sonra biniş sağlanacak arkadaşlar. Zaten tek bir hat var. E, kaçırma şansınız yok. Yanlış binme şansınız da yok. Şu anda herkes çıktı. Biniş yasak durumda. Güvenlik şu anda içeride kimse kalmadığını emin olduktan sonra izin verecek ve tekrar trene biniş sağlanacak arkadaşlar. Ben de şu anda bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Airport Rail Link'teyim. Az önce bilet alanını size göstermiştim. Bu şekilde şehir merkezinde istediğiniz noktaya ulaşabiliyorsunuz. Aktarma yapabileceğiniz bazı noktalar da var, Makasan gibi.
Buradan metro ağına ya da diğer raylı sistemlere de erişebiliyorsunuz. Ya da indiğiniz noktadan Grab uygulamasıyla taksinizi çağırarak yine kalacağınız otele devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Phaya Thai durağına geldim. Şimdi jetonumuzu buraya atıyoruz.